İşlerinde ikinci şeye geçiyorum. Yavaş yavaş hizmet aşkını ve şevkini kaybederler. Hatta yapılan hizmeti bazı usulleri, yönleri, yolları itibariyle tel, tenkite yeltenirler. İyi olmuyor derler. Bunlar başta Rabbimizle irtibatı kaybetmişler. Nesullah fe ensahum enfusehum. Onlar Allah'ı unuttular, Allah da onları unuttu, unutturdu. Unutturdu kendilerini kendilerine unutturdu. Kendilerini bilmeyen, kritiği sağlam yapamayan, gafilane hükümler veren, alemi tenkit eden bir kısım nadanlar güruhu haline geldiler. Hafizan Allah, Rabbim bizi muhafaza buyursun. Bu mevzuda ikinci faktör olarak sözün siyakı bizi oraya götürdü. Şu hizmete omuz vermeyi, bu hizmet içinde bulunmayı istesek de istemesek de, bazen irademizde olmasa bile, zoraki dahi olsa, hizmete koşmayı, hizmet adına canlı kalmanın vesilesi sayıyoruz. Her bir arkadaşımızın şu hizmette bir yeri, bir vazifesi, muayyen bir vazifesi olmalı. Ve her hafta yaptığı bu işin hesabını gelmeli orada heyeti aliyeye, bu hizmetin sevk ve idaresiyle kendilerini mesul gören, bilen, kaderlerini bu işe bağlamış, bu işin sancılısı arkadaşların içinde hesabını vermeli. Ben bu hafta şunu yapacaktım ve şunları yaptım, şunları yapmaya muvaffak olamadım. Rabbimin inayetiyle önümüzdeki günlerde bunları da yapmaya muvaffak olacağım. Bu Rabbimizin bu yüce davasına hizmete sahip çıkma demektir. Biz Rabbimizin davasına sahip çıkarken, Rabbimizin bizi bırakması, aşkımızı ve şevkimizi alıp bizi camit ve ağaç haline getirmesi düşünülemez. Rab çok vefalıdır. Bunu siz vicdanlarınızda çok tecrübe etmiş ve görmüşsünüzdür. Şu andaki belki ruh haletim bunu ifadeye müsait değil ama çok defa Hazreti Ebu Bekir'in ma ahlemeke ya Rabbena demesi gibi sen ne kadar halimsin. Ben de Rabbimin bu tarafını görünce çok vefalı. Bir kere kapısının bir köpeği olarak onun uğrunda bir kere havlamışsam şayet elli defa uçurumun kenarından elini uzatmış, beni tutmuş çıkarmıştır. Ve her defasında bunu vicdanımda hissetmiş ve şöyle demişim: sen ne vefalısın, ben senin gibi vefalısını görmedim. Ben hayatımda bir kere bunu yapacağım. Sen elli bin defa elini uzatıp beni uçurumun kenarından alacaksın.
Rabbin davasına sahip çıkarak biz vefasına sığınıyoruz. Rab vefalıdır. Vade vefa derken arızasız ve kusursuz sadece o Rab'de görülür. Evfu bi ahdi, ufi bi ahdikum. Bana verdiğiniz sözü yerine getirin, verdiğim sözü yerine getiririm. Aramızda mukavele var, siz bozmayın, ben bozmam. Bozarsanız onu siz bozarsınız. Bize diyor, siz bozarsınız. Ben bozmam. Söz vermişim. Niye bozayım ki? Verdiğim şeyi yerine getirme kudretine sahibim. Hem niye bozayım ki? Bunun neticesini biliyorum. Bir söz verdim ama bunun neticesini bilerek verdim. Size vaat ettiğim şeyleri vereceğimi bilerek vaat ettim size. Rabbimin vefasına sığınan insanlar hizlan ve husrana uğramazlar. Hatırlarsınız bir keresinde çirkin bulursunuz belki şu misalle arz etmiştim. Koyunlarımızı bekleyen kıtmirlerimiz vardı. Kibar tabiri buydu. Koyunlarımıza baktıklarından dolayı birisi sanki bana bakışlarından sen de Rabbin rahmetinden ümit mi ediyorsun? O rahmet sana kadar da düştüyse şayet yeryüzünde o rahmetten mahrum kalacak kimse yoktur. Eğer hakkımda böyle düşünüyorsa ben ona zavallı deyip geçeceğim. O rahmet o kadar engin, o kadar geniştir ki bir hadisin beyanıyla o mevzuda tevziat yapılırken şeytan bile o husranda ve haybette olan başını kaldırıp ondan istifadeyi düşünecek. Rabbimin rahmeti bu kadar engindir. İhtimal ona cevap sadedinde arz etmişimdir. Bizim kıtmirlerimiz vardı. Vazifeleri sadece koyunlarımızı beklemekti. Onlar beklemese bile çobanı onları beklerdi. Ben hiçbir gün onların yallarını ihmal etmedim. Hiçbir gün. Ve çok defa çocuktum, onlarla güreş tutardım, iltifat ederdim. Çünkü koyunlarımı bekliyordu. Rab çok vefalıdır. Bu alnım ondan başkasına secde etmedi. Başka bir şeyim yok. Namazım yok. İbrahim Ethem gibi ve iyyekü ya müheymin kad asaka ve lem yescud li ma'budin sivaka. Her ne kadar asi serkeş olsa bile senden başkasına secde etmedi. İlahi abduka lasi ataka mukirren bizzunubi ve kad daaka ve in tagfir fe ente ehlun lizaka ve in tedrud femen yerham sivaka. Asi kulun sana geldi ilahi diyor. Mukirren bizzunubi ve kad daaka. Bütününü günahlarının itiraf ediyor ve el açmış yakararak, yalvararak sana geliyor. Senin mücrim, asi, kaçkın kulun.
Ve in tagfir fe ente ehlun lizaka. Eğer mağfiret buyurursan bu işe ehil sensin. Yıllardır aradım gökte ve yerde. Günahlarıma derman birisini aradım. Şu kalbimi saran günahlarımı alıp götürecek birisini aradım. Bana geç git dediği zaman bana verdiği cevazın geçerli olabileceği birini aradım. Pasaportsuz hudut geçilmiyor. Dünyadan ahirete geçmek için pasaport lazım. Bana böyle bir pasaport verecek birisini aradım. Sırat gibi müthiş bir yer cevazsız geçilmez, pasaportsuz geçilmez. Burada pasaportu verdiği pasaport geçerli olan birisini aradım, bulamadım. Bana gir cennete dediği zaman gir sözü geçerli olan birisini aradım, bulamadım. Seni buldum Allah'ım. Gördüm ki her yerde senin fermanın geçiyor. Herkes kemerbeste ubudiyet içinde senin sözünü dinliyor. Senin imzanı nerede gösterirse geç diyorlar. Ve in tagfir fe ente ehlun lizaka. Affedersen mağfiret eden sensin. Zira bu dert öyle bir büyük dert ki, başhekimden başkası bu derde derman olamaz. Benim bu yaralarıma başkası merham süremez. Bu onulmaz derdi kimse tedavi edemez. Ve in tagfir fe ente ehlun lizaka. Ve in tadrut femen yerham sivaka. Fezlekesi bu. Bir de kapından kovarsan gayrı hangi kapıya gideyim? Hangi kapı var ki ona iltica edeyim? Şimdiye kadar çok kapı vurdum. Derdime derman olun dedim. Açmadılar, açtılarsa yüzüme çarptılar. Git bu derdin dermanı biz olamayız dediler. Bu hastalık bize göre hastalık değil dediler. Bu ellerin cevazı bizim elimizde değil dediler. Pasaportu bizim elimizde değil dediler. Kovulduk, elli bin kapıdan kovulduk. Ve nihayet sana dehalet ediyoruz. Ve işte bu upuzun yakarışın sonunda diyor ki, ve iyyekü ya müheymin kad asaka. Ey her şeyi gören, kalbimin çarpışlarına kadar beni bilen, şah damarından bana yakın sultanım, affı safı geniş olan sultanım, sultanım derken diriliyor gibi içimde canlılık hissettiğim sultanım, ve iyyekü ya müheymin kad asaka, beni gören sultanım, her ne kadar sana isyan ettiyse de velem yescud li ma'budin sivaka, senden başkasına bu baş secde etmedi. İşte sermayem budur. Put karşısında eğilmedim. Put karşısında secde etmedim. Rükûa gitmedim. Temennada bulunmadım, sermayem budur. Ama sana o kadar itimadım var ki, sen bu kadarcık şeyle dahi halas verir, cevaz verir. Geç git mahşerden dersin, geç git sırattan dersin, geç git cennete gir dersin dersin, çünkü senin lütfun engindir. Hepimiz hakkında böyle düşünelim.
Girizgaha tekrar döneyim, belki karıştırdım. Meseleyi yeniden hatırlatayım. İkinci mesele, canlı kalmak için, hizmette şevkimizin sönmemesi için Rabbin vefasına sığınma. Rabbin davasına sahip çıkarak vefasına sığınma. Bağışlayın, ben koyunumu bekleyen kıtmiri terk etmez, hizan ve husran içinde bırakmazsam, o kendi davasına sahip çıkanları terk etmez. Katiyen terk etmez. Rabbin davasına sahip çıkma kadar büyük bir dua. Rabbin davasına